Vatandaş da bize mesaj gönderdi. Gündeme getirdik, sorduk. Ee, maalesef bir cevap çıkmadı. Halkapınar'a bağlı Delimahmutlu Mahallesi'nde vatandaş diyor ki, arkadaş oraya Ereğli Belediyesi'nin araçları gidiyor. Orada bungalov evleri yapılıyor. Bungalov, yani tam çıkartamadım ama e, evleri yapılıyor. Nedir ne değildir? Her konuyu gündeme getiriyorlar. Özellikle Ereğli Belediyesi her yapmış olduğu hizmeti küçük de olsa gündeme getirmek için e, işte Ereğli basını atıyor arkadaşlar, paylaşıyorlar ama burası bir türlü bir gündeme gelmedi. Ne inşaat aşaması geldi. Ne nedir abi? Ben burayı anlamadım yani, burada ne yapılıyor Umut? Senin bir bilgin var mı?
E, tabii ki orası bir sır perdesi. Ne yapıldığı noktasında bugüne kadar e, ne projeyle alakalı, efendime söyleyeyim, ne de orada yürütülen çalışmalarla alakalı hiçbir e, bildirici metin, aydınlatıcı metin Ereğli basınına, yani zaten bize göndermezler. Ama e, Ereğli'deki diğer basın kuruluşlarımıza da gönderilmedi. Böyle bir haber görmedik bugüne kadar. E, tabii Deli Mahmutlu'da, Halkapınar'a bağlı Deli Mahmutlu'da e, bir bungalov ev e, dedikleri e, bir projenin e, varoluşundan e, haberdarız. E, ve burada Ereğli Belediyesi'ne ait araçların ciddi manada çalıştığından haberdarız. E, buradaki yürütülen projeyle ilgili ifade ettiğin gibi, yani Ereğli Belediyesi e, en ufak şeyi e, şu an itibariyle reklama döken bir e, kuruluş halinde. Her şeyi Ereğli halkıyla, yani bu e, yapılan hizmetlerle alakalı ya da yapılacak hizmetlerle alakalı her şeyi Ereğli kamuoyuyla paylaşan bir kurum, yani basına uzak bir kurum değil. Ama burası nedendir? Aşağı yukarı bir, bir buçuk yıldır burada bir çalışma yürütülüyor. E, yanlış hatırlamıyorsam pandeminin kapanma sürecinden itibaren e, devam eden bir proje ama yani herhalde burada büyük bir sürpriz var ki Sayın Başkan bunu e, hiç Ereğli kamuoyuyla paylaşmadı. E, bilmiyoruz ama orada ne var. E, tabii e, burada e, özel olarak e, işletmelerin de olduğunu duyuyoruz. E, artık Ereğli Belediyesi o işletmeleri yaptı, onlara kiraya mı verecek ya da orada bir ihale mi açılacak ya da orası Ereğli Belediyesi'nin şirketiyle alakalı bir yer mi? E, efendime söyleyeyim, e, başkanla buranın bağlantısı nedir? Bunların hepsi e, tabii ki akıllardaki soru işaretleri.
Bir meslektaşımızın da orayı işleteceği yönde iddialar var.
E, ben Evet, öyle bir iddia da var. E, şahsına ait diye biliyorum ama ne kadar doğru e, o kadar detayını bilmiyorum. E, yani burayla ilgili e, yürütülen çalışmaların, projede e, gelinen son noktanın, efendime söyleyeyim, buranın neye, kime, efendime söyleyeyim hizmet edeceği ya da oranın işletmesinin bir ihale yöntemiyle mi e, verileceği, bu noktalarda e, Ereğli Belediye Başkanı'nın tabii ki bilgilerine ihtiyacımız var. Kamuoyunun buna ihtiyacı var. Tabii ki vatandaşlar tarafından biliyorsunuz bizde bu çok meşhur, e, son dönemin trendi haline geldi Ereğli'de. E, vatandaştan gelen diye bir penceremiz var bizim. Vatandaş bize mesajını atıyor.
Biz evet, evet. Biz bunun noktasına virgülüne dahi dokunmadan yayınlıyoruz. Tabii bu da çok etkili oluyor. E, bu manada vatandaşlarımızın da tabii ki bize gönderdiği, vatandaştan gelen penceremize gönderdiği e, mesajlar var. Ereğli halkı da bunu merak ediyor. O bölgenin insanı, Halkapınar halkı da bunu merak ediyor. Ben e, tabii ki yayınımızdan sonra Sayın Başkan'ın e, bize değil de diğer basın kuruluşlarıyla burayla ilgili bir bilgilendirici e, efendime söyleyeyim toplantı ya da e, bir demeç vereceği kanaatini taşıyorum, taşıyorum. Çünkü Ereğli halkı her şeyi bilsin. İnsanımız her şeyi bilsin. Akıllarda soru işareti kalmasın. Soru işaretleri maalesef insanları e, karanlık bir zemine götürüyor. Bu manada da ben Ereğli Belediyesi'nin, belediye başkanının üzerine düşeni yapacağını düşünüyorum.